ChatGPT'yi hemen hemen herkesten çok daha verimli kullanmanızı sağlayacak dört tavsiyeyle karşınızdayım. Bir e-ticaret girişimcisiyim. iki seneden daha fazla bir süredir yapay zeka hayatımın çok büyük bir kısmında. Sabahtan akşama kadar, bilgisayarı kapatana kadar farklı yapay zeka araçlarıyla çalışıyorum. Ve bu süreçte yapay zeka eğitimleri de verdim. Hem şirketlere hem kişilere. Ve aa gerçekten mi dedirten dört şey nedir diye düşündüm. Ve bu videoyu izledikten sonra ekstra bir araştırma yapmadan size çok daha iyi ChatGPT sonuçları ortaya çıkartacak tavsiyeleri bir araya topladım. Şimdi birinci olan birazcık üzebilir ama e, çok da üzeceğini düşünmüyorum. Biraz üzebilir. Birincisi ChatGPT ücretli kullanın arkadaşlar. yirmi dolar aylık ücreti. Çoğu kez bir akşam yemeği parası. Eğer imkanınız varsa, mümkünse yirmi doları verin. En azından bir ay verin ve görün. Benim ChatGPT ile bir ilişkim yok. Finansal bir ilişkim yok. Ben de yirmi dolar ödeyip ChatGPT'yi her ay ücretli olarak kullanıyorum. Ama ücretli versiyonda çok daha fazla özellik var. Ve e, bu özelliklerden de bahsedeceğim. Ki bundan sonraki önerilerimde bu özelliklerden bazıları sadece ücretli versiyonda alınabiliyor. Eğer bir yerde çalışıyorsanız şirketinizden almayı, alınmasını isteyebilirsiniz ki şirketlere verdiğim, eğer bir şirket sahibiyseniz özellikle beyaz yaka çalışanlarınızın tümüne, çalışanlarınızın tümüne ChatGPT'yi alın. Çünkü göreceksiniz ne kadar verimli olduklarını. Bir aracı ku-, öğrenmenin en iyi yolu o aracı kullanmak. Onlara bunu kullanma fırsatı veriyorsanız büyük imkan veriyorsunuz ve alacağınız verim zamanla çok artıyor olacaktır. Dolayısıyla birinci tavsiyem ChatGPT Pro'ya geçin arkadaşlar. Verin parasını, pamuk eller cebe. En azından bir görün. Şimdi gelelim ikinci tavsiyeye. Çoğu kişinin yapmadığı. ChatGPT gibi L L M'lerin, yani Large Language Model'ların şu anda kapasiteleri bir hayli ileride ve çok hızlı ilerlemeye devam ediyor. Çok zeki olmaya başladılar ve Super Intelligence'a doğru gidiyoruz. ChatGPT'ye sorduğumuz sorulardan aldığımız çıktının kalitesini bizim sorumuzun kalitesi belirliyor aslında. Genelde de dünyadaki en büyük şeylerden biri o değil midir? Sıkıntılardan biri iletişim. Yani biz bir şey sorarız ama başkası karşımızdaki başka bir şey cevaplar. Ya biz yanlış anlatıyor olabiliriz ya karşımızdaki yanlış anlıyor olabilir ve çoğunlukla her ikisi birlikte oluyor. Dolayısıyla ChatGPT'ye derdimizi anlatma sanatına biz PromptEngineering diyoruz. Yani komut mühendisliği, soru mühendisliği, doğru soruları sormak. Mesela eğer ben bir eğitim firmasında pazarlama ile ilgili bir çalışma yapıyorsam ve Facebook, Instagram reklamları yapmak istiyorsam web sitemin U R L'min linkini verip ChatGPT'ye diyebilirim ki bana meta reklamları üret.
ChatGPT üretir. Ama ChatGPT bunu bizim istediğimiz şekilde, istediğimiz tonda üretemez çünkü biz hiçbir veri vermedik. Bazen sayfalarca prompt yazıyoruz. beş sayfa, altı sayfa. Şimdi ben size bunun da pratik bir yolunu göstermek istiyorum. Çünkü neyi soracağımızı bilmek bilmiyorsak neyi soracağımızı sorabiliriz. Hadi görelim neyi soracağımızı ChatGPT'ye nasıl sorabiliriz? Diyelim ki bir eğitim firmamız var. Canva ile grafik tasarım modülü ile ilgili bir meta reklamı yapmak istiyoruz. Facebook, Instagram reklamı yapmak istiyoruz. Direkt şunu diyebiliriz. Canva ile grafik tasarım eğitimin linki bu. Bana bir meta reklamı oluştur. Şimdi hedefi bilmiyor, kitleyi bilmiyor. Ama biz de pazarlamacı değilsek bu sefer ne söyleyeceğimizi bilmiyor olabiliriz. Yani hedef kitle nedir, işte R O I nedir, call to action, e, eyleme davet nedir, bunları bilmek zorunda değiliz. Ama yine de kendi işimizle ilgili bir pazarlama çalışması yapmak istiyor olabiliriz. O zaman ChatGPT'ye geliyoruz ve şunu söylüyoruz. Global Kariyer nokta com nokta tr linkimizi verdik. Canva ile grafik tasarım modülü için meta reklamları yapmak istiyorum. Acele etme. Soru soru ilerle. Bana sor, ben söyleyeyim. İhtiyacımı alma, yanlış yazmışım. Varsayma. Anla demek istedim aslında burada ama yine de anlamış. Şimdi tabii demiş, elbette acele etmeden bir adım adım ilerleyerek varsayımlarda bulunmadan ihtiyaçlarını doğrudan seninle konuşarak netleştirelim. Hedefin nedir diyor öncelikle. Tabii hedefim çünkü bu eğitimi tamamlamış olabilirim, P R amaçlı bir şey yapıyor olabilirim veya daha çok kişinin katılmasını istiyor olabilirim. Marka bilinirliği ol-, olsun diyebilirim. Diyelim ki ben evet katılımcıların sayısını maksimize etmek istiyorum. Hemen bunu seçiyorum. Amacım bu diyorum. Hemen. Ondan sonra bana yeni soruyu iletecek. Katılımcıları yükseltmeyi amaçlıyorum. Hedef kitlen kim? Mesela çok güzel bir soru. Halktan herkes. Yani aslında herkes diye bir hedef kitle yoktur. E, mutlaka. Aslında genel olarak genel olarak bu eğitimin hedef kitlesinin öğrenciler. Onu hatta kopyaladım oradan. Ve küçük işletme sahipleri. Leri. Şimdi sormaya devam ediyor. Tamam, hedef kitlemi aldım. Reklam hedefini aldım. Bu eğitim için direkt site üzerinden kayıt formunu yönlendirmek istersin. Yoksa önce mesaj atsınlar. WhatsApp diyelim. WhatsApp. Call to action. C T A. O zaman amacımız net diyor. Bir özet geçiyor. Detay için WhatsApp'tan yaz. Butona tıkla. Teklif vaat. WhatsApp C T A kampanyaları iyi çalışır mı? Tamam. Sence hangi teklif Diyelim ki şu anda eğitim bir süre olduğu için erken kayıt fırsatı. Yani burada aslında bizim aciliyet hissiyatı verecek bir şey arıyor şu anda. Mesajlaşma tarzı eğitim faydası odaklı. Burada çünkü ikisini de kapsayan eğitim faydası, hem çalışanları artık kariyerinde ilerlemiş olabilir veya küçük bir iş yeri sahibi olabilir. O yüzden acil fırsat, burada pek acil bir fırsat durumu yok. on beş saniye diyelim. Çünkü uzun bir video hazırlamak çok daha fazla zaman alabilir. Nasıl yapacaksın diyor. Mesela ben videoyu eğitmen diyorum. Ben ve öğrenci birlikte. Yanlış yazdım, sıkıntı yok. Şimdi senaryo oluşturdu. sıfır üç saniye hook. Yani aslında kişileri çekecek, e, dikkatini çekecek ilk şey. üç saniye çok önemli bu arada her türlü reklam videosunda. Görüntü, öğrenci bilgisayar başında Canva'da tasarım yaparken biraz zorlanıyor. Ses, eğitmen profesyonel tasarımlar yapmakta zorlanıyor musun? Aslında önce sorunu tespit etti. Sonra eğitmen öğrencinin yanına geliyor. Birlikte Canva üzerinde şık bir sosyal medya postu hazırlıyorlar. Şimdi bu her şey için geçerli. Her şey için geçerli arkadaşlar. Bir hukuki işlem de yapıyor olsanız, bir yazı da yazıyor olsanız, bir e-mail de atıyor olsanız şunu diyebilirsiniz. Ben bu kişiye bu şekilde bir e-mail atmak istiyorum. Patronuma işte şu konuda raporla ilgili bir e-mail atmak istiyorum. Bu e-maili en iyi yazmam için bana sorular yönelt ve tam olarak konuyu anla. Varsayma. Çünkü varsaydığı anda aslında bize mükemmel bir ihtiyacımıza yönelik, tam olarak ihtiyacımıza yönelik bir içerik üretme fırsatını kaçırmış oluyoruz. ChatGPT'ye bunu anlatmak lazım. ChatGPT beşten önce bizi yönlendirme konusunda bu kadar iyi değildi. Bilmek gerekiyordu. Prompt'u çok daha iyi bilmek gerekiyordu. Şimdi artık bize prompt'u nasıl yazmamız gerektiği konusunda bir rehberlik de aslında artık yapıyor. Dolayısıyla iyi prompt yazarsanız iyi sonuç alırsınız. Üçüncü olarak custom G P T'ler oluşturabilirsiniz. Yani kendi ihtiyacınıza yönelik belli işleri yapan G P T'ler. Bu bir fotoğraf iyileştirme G P T'si olabilir, bir imaj editleme G P T'si olabilir veya bir blog hazırlık G P T'si olabilir. G P T oluşturabilmek için OpenAI'ın yani ChatGPT'nin ücretli versiyonunu kullanmanız gerekiyor. Şimdi bakalım ne tarz G P T'ler oluşturabiliriz ve nasıl oluşturuyoruz. Şimdi sol tarafta gördüğünüz gibi bizim hem geçmişimiz var hem de bakın şurada solda G P Ts diye bir alan var. Burada aslında benim gibi farklı G P T kullanıcılarının, ChatGPT kullanıcılarının yarattığı binlerce G P T, on binlerce belki de G P T var. Ayrıca siz eğer Pro versiyonu kullanıyorsanız ve eğer ücretli versiyonu kullanıyorsanız kendi G P T'lerinizi de oluşturabilirsiniz. Bu ne işe yarıyor ve nasıl yaratılıyor? Birazcık bundan bahsedeyim. Benim hayatımı inanılmaz kolaylaştırıyor. Belki de ChatGPT'den daha fazla zamanı yarattığım custom G P T'lerde geçiriyorum. Hem kişisel hem de iş amaçlı kullandığım G P T'ler var. Şimdi gelelim burada G P T artı tuşuna bastım şu sağ tarafta. Hemen tekrar baştan yapayım. Şurada create dediği artı tuşuna bastım. Ve burada modeli seçiyoruz. beşi seçmeliyiz. En, en yeni model. G P T'miz ne iş yapacak? Birçok iş yapabilir. Mesela bir müşteri his-, ilişkileri sorumlusu olabilir. Şirketinizin size bir sürü soru geliyordur. Trendyol'dan, WhatsApp'tan, farklı kanallardan. Geçmiş bütün soruları ve cevapları buraya yükleyebilirsiniz. Veya bir, e, müşteri ilişkileri kitapçığınız vardır. Her türlü senaryoya göre nasıl, nasıl konuşulması gerekeceğini, nasıl bir dilin, e, nasıl bir ton olması gerektiğini zaten biliyorsunuzdur. Buraya yükleyebilirsiniz. Dolayısıyla diyelim ki biz buna, e, müşteri ilişkileri G P T'si dedik. İlişkileri X X X şirketi. Bir açıklama altına description, yani bu sadece dışarıda insanların görmesi için, eğer dışarı açacaksak açmak zorunda değiliz. Sadece kendimiz kullanabiliriz. Ve talimatlar. Bu talimatlara mesela şey diyebiliriz. Sen X X X firmasının müşteri ilişkileri, ilişkileri temsilcisisin. Samimi, yardımsever bir şekilde müşterilere teknik veya teknik olmayan konularda destek vermeni istiyorum. Eğer burada dediğim gibi file'larımız varsa knowledge, geçmiş do-, dokümanlarımızı buraya iletebiliriz. Mesela bir kas, e, müşteri ilişkileri departmanımızın sürekli aldığı bir mail vardır. Hepsini exportlarız, çıktısını alıp buraya yükleyebiliriz de. Ya da yüklemeyebiliriz. Bir de, e, conversation starters. Burada hani hatırlamak için işte soruyu bana ilet. Bana ilet. Orada aslında işini kolaylaştırmak için kullanıcının birden çok, e, müşterinin derdi neymiş gibi conversation starter'lar, e, ko-, konuşma başlatıcılarda ekleyebilirsiniz. Şimdi burada kritik olan şeylerden biri mümkün olduğunca instruction dediğimiz, yani talimatları doğru bir şekilde vermek. Kim olmasını istiyorsunuz? Nasıl davranmasını istiyorsunuz? Eğer bir ürün veya ürünler grubu ile ilgili bilgi vereceksiniz, teknik dokümanlar. Bu sadece şeylerle ilgili, işle ilgili de değil. Kendi kişisel hayatınızla ilgili planlama olabilir. Solda ben böyle de yaptığım deneme G P T'lerinden bazılarını göstereyim. Mesela Dog Thoughts. Bu mesela G P T köpeğin, e, köpeğimizin E, sesini yüklediğimizde ruh halini veya fotoğrafını yüklediğimizde ruh halini, ne düşünüyor olabileceğini analiz eden bir e, app. Ve diğerlerinden farklı olarak sadece fotoğrafı yüklediğim zaman bana cevap veriyor. Yani normalde ChatGPT'ye girip işte fotoğrafı yüklüyorsun, bu köpeğim sence burada ne düşünüyordur veya bu sese göre köpeğimin ne anlatmaya çalıştığını analiz eder misin falan demiyorsun. Yapacağı iş belli. Önceden tanımlanmış belli bir iş yapıyor. Veya diyet time. Hani benim gibi e, şişman olan bir kişinin hayatında her zaman diyet bir yerlerdedir. E, aylık diyet hedefleri dikkat, yani çok da kullanmıyorum <laughs> maalesef bu aralar. E, veya işte bir Carl Gustav Jung. Gustav Jung rüya, rüya yorumuyla aslında psikolojik değerlendirme konusunda bir hayli ileride. Ve burada bakın Edit G P T dediğim zaman ben G P T'ye bir sürü şey eklemişim. Sen şusun. Hani Carl Gustav Jung'un personasısın. Onun kitaplarını eklemişim, P D F kitaplarını. Dört tane kitap eklemişim ve demişim ki buna göre davran ve e, rüya yorumu yap, e, psikolojiyle ilgili destek ol vesaire. Jung'u sevdiğim için kendim kişisel kullanımım için veya finansal analiz. Daha önce eğitim verdiğim mali müşavirlerden bir tanesi finansal analiz G P T'si istemişti. Mesela buraya mizanınızı ekleyip son beş yıl altı yıllık bunları tablolara dönüştürebilir. Veri, e, veri kümelerine dönüştürebilirsiniz. Excel'ler alabilirsiniz. Sadece mizanınızı yüklemeniz yeter. Sonra sorular sormaya devam edersiniz. Dolayısıyla eğer custom kendi G P T'lerinizi oluşturursanız hayatınız çok daha kolay olacaktır. E, ve birçok şeyi şu anda yaptığınızın beşte biri zamana komut bile yazmadan bazı özel durumlarda üretebilirsiniz. Dördüncü olarak eğer ücretli versiyonu kullanıyorsanız ChatGPT'nin Sora isimli video ve imaj oluşturma programını da kullanabilirsiniz. Ve bu da sizin aslında içerik üreticisiyseniz eğer veya kendi işinizle, kendi eğitim hayatınızla ilgili videolara ihtiyaç duyuyorsanız çok çok pratik bir şekilde kullanılabilir. Sora'yı şimdi birazcık inceleyelim ve nasıl Sora ile ilgili promptlar yazabiliriz, bundan da bahsedelim. ChatGPT'ye geldiğimiz zaman solda Sora diye bir link var. Sora'yı tıkladığım zaman bana burada hemen Explore kısmı ile birlikte e, uygulama açıldı. Bu bir yapay zeka video ve imaj üretme e, app'i. E, OpenAI'ya ait yine aynı şekilde. Burada başka insanların yapmış olduğu şeyleri görüyorum. Bunları bazen böyle izlemek çok faydalı oluyor. Çünkü tıkladığımız zaman bakın prompt'u da var. A P O V V H S nineteen eighties Walk Through the Liminal Pool Rooms. Ee, veya işte bu ne demiş?
eight K low angle photo of young skinny woman, minimalistic vesaire vesaire. Yani biz buna bakarak hani örnek veriyorum, burada işte topun üstüne oturan bir insan imajı görmüştür ama bunu nasıl yapmış yani, nasıl böyle bir şey üretmiş? Biz bu topu işte kitaba çevirebiliriz, dev bir kitaba çevirebiliriz veya emoji olan topu emoji olan bir kitaba çevirebiliriz vesaire. Bunları inceliyoruz fikir alabilmek için. Images tarafına geldiğimizde sadece image'ları gösteriyor. Videolar tarafına geldiğimizde bu sefer sadece videoları gösteriyor. My Media tarafında bizim ürettiklerimizi solda, My Media tarafında bizim ürettiklerimizi gösteriyor. Şimdi bir şey yaratmak için mesela bu nasıl bir şey yaratmış? Alalım bunun, kopyalayalım promptunu. Yani the girl in the photo gives a smile. Bir fotoğraf yüklemiş, image to video yapmış mesela burada. Şurada bu da image to video. Hatta hiçbir şey yazmamış. Buna bakalım. Make a serious man with a purple. Her seferinde farklı bir şey üreteceği için Gold Magic it goes. İngilizce daha iyi çalışıyor açıkçası. Eğer İngilizce biliyorsanız İngilizce kullanın. Ee, çok daha iyi verim alırsınız ama aksi takdirde dilediğiniz gibi de kullanırsınız. Buraya promptumu yazıyorum. Video mu istiyorum? Evet, video istiyorum. Videoyu seçtim burada. Çözünürlüğünü seçebilirim. dokuza on altı yani dikey. Instagram'da story veya Reels olarak kullanacaksak iki bölü üç, bir bölü bir, üç bölü iki, on altı bölü dokuz gibi normal YouTube boyutu farklı boyutlarda üretebiliyoruz. dört yüz seksen p ya da yedi yüz yirmi p. yedi yüz yirmi p biraz yavaş ama yedi yüz yirmi p üretebiliriz. beş saniye veya on saniyelik seçenekler var. Bir video, iki video veya dört video üretebiliriz. Şimdi burada hemen presetler var bu arada, onu da görelim. Belli efektler var önceden hazırlanmış. İşte Balloon World efekti vesaire gibi bu tarz efektleri inceleyip kullanabiliriz. Şimdi ben bu videoyu ürettireyim hemen. dört yüz seksen p iki tane versiyon üretsin. My Media'ya geliyorum. Hemen burada aşağıda daha önce yaptığım şeyler de bulunuyor. Mesela bu fotoğrafı yüklemişim. Image to video yapmışım. E, fotoğrafı yükleyip bu işte kadın e, şeyi e, bu ağacı dikerken ki bir video hazırla demişim. Tabi Gemini'ye veya Flow'a kadar, yani V O üç teknolojisine göre sonra daha geride. Ama çoğu iş için işimizi görüyor. Ee, burada dolayısıyla bir sürü ekstradan Google'ın e, V O üçüne para vermektense eğer işimizi Sora ile çözebiliyorsak bir taşla iki kuş vurmuş oluruz. Bakın imajımızı üretti. Videomuzu daha doğrusu.
İki tane alternatif yaptık. Ses yok tabi aynı zamanda burada. Veo üçte ses de var. Sonra da aslında içerik üretimi açısından e, elinizi bir hayli rahatlatabilir. Son olarak bir bonus özellikten daha bahsetmek istiyorum. Yine bence çoğu kişi bilmiyor olacak bu özelliği de. Bu özellikle ChatGPT'den alacağınız verimi bir hayli arttırıyor olacak. ChatGPT'de şurada aşağıda profilimizi tıkladığımız zaman, şöyle biraz küçülteyim, yukarı çekeyim. Hemen. Profilimizi tıkladığımız zaman bakın Settings diye bir alan var. Burada Personalization solda ya da kişiselleştirme Türkçesi. Personalization tarafında Custom Instruction'ı açık tutun. Memory Reference Saved Memories açık tutun ki sizin memory'leriniz, yani geçmiş tecrübelerinize göre ilerlesin. Yani bir şey yaptınız, denediniz ve olmadı. Burada sordunuz ChatGPT'ye, işte ben şu şekilde zayıflamayı denedim ama hani bu bende yaramıyor. O zaman sizi tanımaya ve size göre cevap vermeye başlıyor. Yine chat history'sinden referans alma. Bunun da mutlaka açık olması lazım. Çünkü geçmiş sorularınızla geldiğiniz e, noktayı bildiği zaman ilerisi için sizi daha iyi yönlendirebiliyor. Hatta ChatGPT zaten kullanıyorsanız şunu sorun, sorun ChatGPT'ye. Benim kusurlarım ve erdemlerim nelerdir? Beni biraz tanımla. Nasıl daha iyi bir insan olabilirim? Nasıl kendimi geliştirebilirim? Eğer uzun süredir yeterince datası varsa ve uzun süredir kullanıyorsanız e, verdiği cevapların kalitesine inanamazsınız. Yani verdiği, yaptığı tespitlerin kalitesine inanamazsınız. Ve burada Record History tarafında açık olması çok daha iyi. Şu personalization'ı tıkladığınızda on diyor ya burada açık. Bunu tıkladığınız zaman bakın burada sizi nasıl çağırması gerektiğini, yani isminizi söyleyebilirsiniz. Böylece hep Umut diye konuşabilir. Yaptığınız iş nedir? Bunu buradan girebilirsiniz. Hem kişisel hayatta hem iş hayatında. Ve ayrıyetten e, what traits e, ChatGPT should have. ChatGPT sizinle nasıl konuşsun? Daha böyle direkt mi? Yoksa hani daha böyle eğlenceli mi? Daha işte geleneksel mi? Vesaire. Başka bilmesini istediğiniz başka bir şey var mı? Böylece ChatGPT sizi daha iyi tanımış olur. Sizi ne kadar tanırsa o kadar sizin ihtiyaçlarınıza yönelik içerikler üretmeye başlar. Bu da bonus içeriğimiz. Bu dört konuya dikkat ederek ChatGPT'den çoğu kişiden hem de yani belki de neredeyse herkesten daha fazla verim alabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Eğer bu video birilerine faydalı olur diyorsanız arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, Ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Çok mutlu olurum takip ederseniz. Görüşmek üzere. Aynı zamanda bir sonraki video ne hakkında olsun? Yorumlara da yazın. Görüşürüz.